Devam edelim. Şu çok enteresan geldi bana. Şimdi Batı kaynaklı masallarda cadılar süpürgelere biniyor. Öyle görürüz. Bizde de işte Türk masallarında iyinin zıttı ne yapar? Cadı karakteri gibi böyle küplere binip gidiyor. Burada da işte küplere binmek hani çok sinirli veya kötü bir şeylere yapabilecek anlamında.
Tabii. Deyimlerin de kendine göre çok ilginç hikayeleri vardır. Ve hemen her deyimin bir altyapısı var, nasıl oluştuğuna dair. Az önce söylediğiniz örneklere, kelimelere birkaç tane de şunları ilave edebiliriz aslında. Bizim ağızdar dediğimiz, bugün insanımızın konuştuğu ve yaşatmaya çalıştığı o yerel konuşma biçimleri, tarihi kelimelerimizin çoğunun muhafaza edildiği ortamlardır. Ben bir örnek vereyim Karaman'da. Sadece Karaman'da değil, başka yerlerde de bu kelime kullanılıyor.
Hı hı.
Eşirgenmek kelimesi.
Eşirgenmek.
Eşirgenmek.
Ha.
Kelimenin kökü eş. Böyle gramer dersi gibi olsun. <laughs> Kelimenin kökü eş, yani arkadaş, dost anlamına gelen bir kelime eş. Bu kelime eş edinmek, arkadaş edinmek, yoldaş edinmek anlamına geliyor. Ben öğrenciyken 14. yüzyıl metnini okurken bu kelime metinde geçmişti. Bakın çok eski bir metinden bahsediyorum. Yusuf-u Züleyha metniydi. Ben bu kelimeyi annemden duydum. Daha sonraki bir dönemde. İki kişiden bahsederken diğerini eş edinmiş biçiminde eşirgenmiş kelimesini kullandı. İnanın halkımız bu kelimeleri kullanmaya, yaşatmaya devam ediyor. Tabii ki günümüzün neslinden, genç kuşaktan, Z kuşağından bahsetmiyorum ama belli bir kesim insan, belli bir yaş ve tecrübenin üzerindeki insan o harika kelimelerimizi, Yunus Emre'nin kelimeleri olsun,
Yunus'taki mısmıl, Karaman'da halen mısmıl.
kullanılır.
O şeyi, kirişi anlatırken mısmıl sıfatıyla anlatır.
Evet. Mısmıl.
Mısmıl.
Bismillah kelimesinin Yunus'un dilindeki biçimi, mısmıl,
Mısmıl.
Mısmıl.
Güzel, düzgün anlamına,
Aa.
helal, temiz,
helal.
Yunus'ta
Aynı anlamla kullanılır bugün.
murdar kelimesinin zıttı olarak düşünün.
Zıttı.
anladım. Od var.
O
Ateş demek.
Ateş.
o
Nar.
Nar Farsça, Arapçadan aldığımız bir.
Türkçe ensi mesela, ensi ateş. Karaman'da ensiranı, ateş karıştırdıkları şey.
Hı hı.
Ya halk, şimdi bizim halk edebiyatçılarımız eminim yapıyorlardı. Halk ağzından söz derlemek çok önemli. Çünkü bizim demografik yapımız çok fazla değişti. Köy hayatı dediğimiz hayat neredeyse tamamen bitti, kırsal hayat. Hepimiz şehirlerde yaşıyoruz. Yaptığımız iş ne olursa olsun şehrin diline doğru adapte oluyoruz. Evet. Halbuki çiftçilik yapsa o eski terminolojiyi yine kullanacak.
Tabii.
Hayvancılık yapsa, Hayvancılığın terminolojisini kullanacak. O yüzden bu ağız derlemeler son derece önemli.
Bir de bence şöyle yanlış bir yaklaşım vardı toplumun genelinde ama bu evvelden daha yaygındı. Şimdi belki daha taşlar yerine oturduğu için böyle sanki yerel ağızla konuştuğun zaman bu böyle kötü bir şeymiş gibi algı.
Bir küçümseme, bir ayıpmış gibi.
Halbuki hiç alakası yok. Hani sanki düzgün Türkçe kullanmak, hani düzgün, bak burada bile aslında yanlış ifade ediyorum. Hani İstanbul Türkçesini kullanmak sanki bu işin en doğrusuymuşçasına. Halbuki sen dil zenginliğiyle kendini ifade ettiğinde artı değer katıyorsun.
Evet.
Ama öyle ama böyle şart değildir yani İstanbul Türkçesi. Kaldı ki İstanbul Türkçesini de maalesef böyle şey hani kısır bir hale de getirmiş bulunmaktayız. Şimdi oda bir ekleme yapacağım. Biz odu belki unuttuk, kullanmıyoruz pek ama Yunus Emre Divan'da ateş yerine.
Hı hı. Evet.
Ama biz ateşte yanması için kestiğimiz
Odun.
Odun.
ağaca odun diyoruz.
Odun, evet.
Evet, evet.
Ne güzel değil mi?
Evet. Tabii.
Nefis bir şey. Şimdi böğrü eski Türkçe'de kambur.
Hı.
Bizde bir şey yamuksa eğri büğrü diyoruz.
Eğri büğrü.
İkilemenin içerisinde kullanmaya devam ediyoruz.
Evet, çok güzel. Kıv eski Türkçe'de övünme.
Hı hı.
Biz artık kıv demiyoruz ama kıvanç duyuyoruz.
Kıvanç.
O kelimenin kökü kıvıtır.
Ya çok güzel değil mi?
Evet.
Bak şuna da bayıldım. Şimdi mesela kollamak, korumak, yardım etmek değil mi?
Hı hı.
Kolcu muhafız. Şimdi eskiden ilkokulda eğitsel kollar vardı.
Muhafız. Kollar vardı.
Ha, şimdi orada işte aslında sen ne koluysan onun muhafızısın.
Evet.
Ya çok güzelmiş. Çok nefis. Ya bunların hepsini öğrenmemiz, bilmemiz gerekiyor. Sevgili seyirciler, sizlerden soru geliyor. Görüyorum. Bakın onları not ediyorum. Sonra benim de aklımda olan sorular var. Onları da soracağım. Derler ki etiketini kullanabilirsiniz. Ama reklama gitmeden önce şunu söyleyeceğim. Rektör Bey sağ olsunlar Gavgalı.
Evet, Mehmet
Mehmet.
Mehmet Gavgalı.
Kavgalı.
<laughs> Kavgalıymış da Gavgalı mı olmuş acaba onun soyadı da bilmiyorum. Belki vardır bir hikayesi.
Yerel söyleyiş biçiminin yansıtıldığını düşünüyorum.
Olabilir. Rektör Bey'e teşekkür ediyoruz. Bunu göndermiş. Şimdi tabii Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nin hazırlamış olduğu. Bir tarafta Yunus Emre, bir tarafta Karamanoğlu Mehmet Bey. Ne güzel. Vallahi burada Karamanlılar şanslı. Bir taraftan da tabii bunları böyle hep anlatmak gerekiyor. Türk Dil Bayramı vesilesiyle. Buradan Vali Bey'e de kolaylıklar dileyelim. Öyle değil mi valimize?
Evet.
Evet.
O da Mehmet Bey.
O da Mehmet Bey, Mehmet Fatih Bey.
Evet, Mehmet Fatih Bey'e de buradan selamlarımızı söylüyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.